Sana birisi bir şey söylese dahi cevap vermek zorunda mısın? Atışma. Susmasını bilmeyenden derviş olmaz. Susmasını bilmeyen dinlemiyordur da çünkü. Ancak susmayı öğrenen dinler. Bir kimse susmayı öğrenmediyse dinlemiyordur o. Dinlemiyorsa ilk emirdir dinlemek sufilikte. Dinleyecek. Dinleyecek insan. Dinleyecek, itaat edecek. Dinlemiyorsa neye itaat edecek ki o? Nefsine. Dinlemiyorsa nefsine uymuştur zaten. Bak, dinlemeyen kimse nefsine uymuştur. Öyle. Olmaz. Taş getirir. Yola laf getirir. Ben üzülüyorum. Adam yazıyor. Selamünaleyküm. Efendim hakkınızı helal edin. Sayfadaki bu boş tartışmalardan dolayı ben terk edebilir miyim burayı? Siz gelin burada oturun. Bu laf da size gelsin. Ondan sonra bu koltuk size zehir zemberek mi oluyor, diken bahçesi mi oluyor görün. Senin haklılığını yiyeyim ya. Yerden göğe kadar haklı olsan ne olacak? Defalarca da derim, sufilik öyle bir yoldur ki senin kendini haklı gördüğün yerde haksızlık başlar derim. Sufilik, bunu ben ta dervişliğimin ilk başında öğrendim. Dervişliğimin ilk başlangıcında ilk öğrendiğim şeydir benim. Dedim sen sakın ha burada haklıyım deme. Senin haklı olduğun yerde senin haksızlığın başlar.